Çok mutlu olduk. Sizi görmekten çok mutlu olduk. Ee, Hıncal Beyciğim, nasıl geçti konaklamanız? Otelimizi nasıl buldunuz? İzmir'in ilk banyolu ve kaloriferli otelinde kalıyorsunuz. Tarihi bina.
Efendim yani ben e, okurlar gayet iyi bilir. Ben otele değil, binaya değil, insana giderim.
Aa, evet, hep söylersiniz bunu.
Yani e, kalmadığım şey, e, otel kalmadı İzmir'de hemen hemen.
Evet, evet.
E, çok otel değiştirdim. Bunun sebebi e, benim için İzmir'deki otel demek Muzaffer'dir.
Ay, sağ olun, sağ olun.
Muzaffer'i ben yıllar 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 önce e, Alaçatı'da Süzer Otel açıldığında ve Alaçatı o sırada dünya çapında bir e, sörf e, alt merkezi olmaya başlayınca e, Avrupa şampiyonları falan filanlar da yapılıyor.
Evet. Evet. Merkezi var.
Oraya bir Alaçatı'da o zaman doğru dürüst otel bile yok. Yani pansiyonlar, mansiyonlar falan filan.
Evet, evet. O yıllarda öyleydi.
Bir yerde kalmam lazım. Süzer Otel var orada.
Hı hı.
Süzer'e gittim. Süzer'in müdürüymüş.
Evet, evet.
Muzaffer Bey.
<laughs> Evet.
Orada tanıştık. Orada tanıştık. Ee, yani e, insan olarak, dost olarak, hele otel yöneticisi olarak bunların hepsini birleştiren harika bir şey, e, insandı.
Evet. Sağ olun.
Yani ben hayatımın en iyi dostlarından birini kazandım Alaçatı'da kaldım.
Evet, o da sizi çok sever.
Ondan sonra da, ondan sonra da Muzaffer hangi otele gittiyse İzmir'de <laughs> ben o otele gittim.
Evet. Ve bunu hep yazdınız. Muzaffer nerede, ben orada.
Evet, orada.
Evet, evet.
Peki.
Bu bir prensip. Çok teşekkür ederiz.
Çünkü, çünkü, çünkü e, benim hayatımda hakikaten e, önemli olan insanlar. Mesela şöyle bir yerde diyelim, e,
Evet.
yemeğe gittim. Deniz kenarında.
Tabii.
Burası deniz. O beni tanıyorlar tabii, e, garsonlar, şefler falan filan.
Tabii.
Hemen bana böyle denize bakar. Hayır, ben denize sırtımı döner, kapıya bakarım.
Evet. İnsana bakarsınız.
Kimler geliyor, kimler giriyor, kimler oturuyor salona bakar.
Evet, evet.
Benim manzaram insan.
İnsan.
Ben hayatımda o <laughs> su akar <laughs> bakarlardan oldum.
Evet, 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 evet.
Ya, onun için yani Muzo nerede, ben orada ve Muzaffer'in e, yönettiği bütün otellerde ben çok rahat ettim.
<laughs> Evet. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Şimdi burası, burası e, Oldukça şey, e, Muzaffer için oldukça e, cesur bir teşebbüs.
Evet.
Burası çünkü eski bir otel.
Evet.
Yıllarca kullanılmamış, kalmış. Yani yeni otel, yeni otel yapmak eski oteli, eski oteli e,
Kahvesini böyle alalım Hıncal abim. Çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
bak bitirdim, tamam o kadar. Ben sana dedim ki